Em ne ji kesî şerm dikin û ne jî ji kesî ditirsin.
Kıpırdamayın. Etrafınız sarıldı. Harekete kalksanız gebertirim.
Allah Allah.
Kesin lan konuşmayın. Herkes ayağa kalksın çabuk. Ellerinizi havaya kaldırın.
Bana bakın, burası Allah, burası camidir, Allah'ın evidir. Burada namaz kılınıyor. Böyle ayakkabıyla buraya giremezsiniz.
Kes ulan cahil ihtiyar. Sana ne diyorsa onu yap. Yoksa karışmam ha.
Böyle hakaret ederek konuşmaya hakkınız yoktur. Hem camiye ayakkabıyla giriyorsunuz hem de yaşlı birisine saygısızlık ediyorsunuz.
Kes lan tamam. Arama emri var işte. Hakkınızda şikayet var. Hepinizi arayacağız.
Tamam da bizi dışarıya çağırıp arama yapamaz mısınız? Hem üstelik evimiz varken niye camide arama yapıyorsunuz?
Tamam tamam hadi. Hepiniz dışarı çıkın çabuk.
Çabuk lan, biraz daha çabuk. Hadi hadi daha çabuk.
Hadi hepiniz duvara dönün. Ellerinizi havaya kaldırın.
Hadi hadi hadi. Kaldır elini. Bana bak sen de. Biraz daha kaldır elini.
Seyda tu dibêjî vana ji dil esker bin. Di piyê wana de solê sporê heye. Erebê wana ka li ku derê ne, bi çi hatine?
Oğlum min pir dikkat nekir. Lê bawer ke xebera te Hüseyin. Ez jî ketim şüphê.
Bana bak asker. İyi yerlerini bağla. Ve Hüseyin'i de iyi ara.
Seyda bar bes tam ketim şüphê. Van zalima çima destê me girêdin? Mehmet'i zorê ji were deraniye.
Tu dibê em çi bikin Hüseyin?
Kes ulan. Ne konuşuyorsunuz aranızda? Beyinsizler, gericiler, yobazlar.
Böyle hakaret edemezsiniz. Hemellerimizi niye bağlıyorsunuz?
Şimdi anlarsın. Burada İslami faaliyet ha. Tek tek gebereceksiniz.
Ölüm Allah'ın emridir. O ölümümüzü yazmamışsa hiç kimse bizi öldüremez.
Allah mı? Hani Allah? Ya çağırın Allah'ınız gelsin sizi kurtarsın.
Puh, alçak dilsiz.
Kes lan gerici yobaz. Hüseyin hanginizdir?
Hüseyin benim.
Vay be. Demek sensin ha. Belliydi zaten. Asker. Onu ayırın. Beraberinize getireceğiz. Yerlerini de anlarsınız.
Allah emredin komutanım.
Allahu Ekber. Gelsin bana bana ne askerim.
Kapın Ali, kapın Ali. Kapın Ali, amca bakın. Bana mesela. Duası, duası, su, su. Hadi, su. Su acele etsin. Amca bakın, bakın, bakın. Su, acele etsin. Hadi, hadi, kapın Ali.
Mehmet Ali Uslu, yirmi altı yaşında, üç çocuk babası olan şehidimiz Susa Camisi'nde şehadet şerbetini içmiştir. Müminin dost, mümin dostlarının tesellisi ve sığınağı Ali yürekli Ali, tüm, tüm baskılara rağmen Bilalce direnen Muhammed Ali.
Tekbir!
Öyle bir karmaşa, tekbir sesleri. Yani köy sanki inliyordu. Hiç kimse çıkamıyor. Bizim sol taraftaki penceremizin önünde telefon direğinin kesildiğini gördük. Görüyoruz. Hatta ben, keşke şimdi babam sağ olsaydı. Halen de ölmeyene kadar da söylüyordu. Ben o zaman boyum küçüktü ama ben birinci hamle yaptım. Yani en azından Mehmet'in camide olduğunu biliyordum. Köşe tarafta bir tane adam bekliyordu. İçeri giremiyorduk yani. Silah sesinden pencereden dışarı çıkamıyorduk. Aradan bir diyebilirim ki bir on iki on üç dakika geçti. Tabi camiden doğru gelip de bizim evde biraz köyün üst tarafında olduğu için gelen insanlar da illa bizim orada bir iki tane sabit bir ev vardı. Tarıyorlardı. Bizim vardı, Sübhan'ın evi vardı. Bunların evlerini tarıyorlardı. En azından bizim üstümüze orada silah sıkıyorlardı. Aradan bir on beş dakikalık bir süre geçti. Ama köyde öyle bir sessizlik, öyle bir sessizlik. Sanki diyeceksin ki bu köyde insanoğlu yaşamıyor. Yanılmıyorsam Şehit Emin'in nenesiydi. Hacı Feyza'nın hanımı ama çok yüksek bir çığlıkla dedi. Valla camide hiç kimse kalmamış. E tabi Allah-u Teala hiç kimseye göstermesin. O anla, o şevkle gittik. Zaten manzara söylenecek gibi değil. Şehit Hüseyin ön tarafta düşmüştü. Şehit Ali biz gittiğimiz zaman yani teslim olmuştu. Şehit Medeni şey yapıyordu, bağırıyordu. Yani karnına bir şey bağlayan. Şehit Hüseyin, şey, e, Fesih abi yaralıydı o zaman, ona biraz destek çıktı. Ve köyde bunu hiç unutmam. Hiçbir zaman da bunu unutmayacağım. Zaten camide ölen ve yaralanan insanların hepsinin araçları o gece taranmıştı. Lastiklerin hepsi patlatılmıştı. Lastikler, hiçbir tane araç çalışan pozisyonda değildi. Ve diğer köylülerden de hiçbir tane Allah'ın kulu dönüp de ya benim bu kadar insanım yerde, bu kadar insan zulüm görmüş. Bugün insan gidip bir evin önünde bir tavuk kümesinden on tane adam alsa, on tane tavuğu kesse insanlar bu, bu vahşeti kabul etmezken caminin önünde Perşembe Cuma'ya bağlayan gece Allah'ın evinde Allah'ın misafiriyse, Allah'ın misafiri o şekil alınmış ve bu şekilde katledilmiş, hiç kimse bu insanların yardımına da gelmedi. Ve caminin etrafında da dört beş bidon böyle beş kiloluk benzin, bunlar hepsi yakalandı ve herkes oturdu kendi cenazesinin başına sabaha kadar. Yani cenazenin başına derken e, ölenlerden başka hiç kimse yoktu. Sabaha doğru artık sabah saat dört beş civarlarında şehitlerin arkadaşları köye girdi. Ve benim hayatımda görmediğim bir kalabalık vardı. Yani ben hiçbir zaman yaşayamayacağım, hiçbir zaman görmeyeceğim. Allah onlardan razı olsun. Yani o gece bizim yaşamış olduğum, yaşamış olduğumuz sessizliği bize sabahı günlere çevirdiler. Tamam, e, sonuçta bizim orada beklentimiz e, zaten öldüğümüz yer belli. Öldürüldüğümüz yer belli. Yani bugün eğer biz mağdur taraf olmazsak öldüğümüz yer cami olmaz. Yani teslimiyetin olduğu yerde şehit olmuşuz. Allah'a bin şükür ki e, Şehit olduğumuz yerde bundan sonra da bizimle ilgili yani biz bir mehmeli verdik. Arkadan da bin tane mehmeli hazırdır.
Hüseyin bir yana düşmüştü. Adnan bir yana. Molla Abdülhalık
Min ew pir bin, li zarokê min yê binêrim pir bin. Şehîd Elî ew jî gundiyê me bû. Xwedê zane însankî wisa jêhatî bû, yani gerçekten yani benzemişî Şehîd Elî dibû, yani wisa hingiya jêhatî bû, cesûr bû. Pir jêhatî bû, pismamê wî û mala xalê wî were diyarê lê gefat xwarin, ew dikirin. Digo wellahî digo ez ji vê dawê min hîn kiriye, Xweda zane ez ji vê dawê naqetim, niha canê min jî serê min jî di vê dawê de here. Were diyarê pê îşkence kirin, were diyarê pê eziyeta jî kirin. Xwedê zane yani ji wan ew net kir, minetê netanî ew net kir. Heta li vê derê yani yani hûr hûr ewkî wî jî yani hingê wisa bi wehşetkî bi kaf.
Susa Gülistane, Susa Medestane, Fehra Dibistane, Fecra Bindestane, Fecra Bindestane. Susa Gülistane, Susa Medestane, Susa Medestane, Fehra Dibistane, Fecra Bindestane, Fecra Bindestane, Nişana mazlumiyet, serhildan u izzet, Esra çavi ümmet, eşka helbestane. Nişana mazlumiyet, serhildan u izzet, Esra çavi ümmet, eşka helbestane.